Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir hangisini beraberiz arkadaşlar. Daha fazla istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve daha fazlasını istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın yani. Videoyu da paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizin desteklerini bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Adamın dibisiniz yani. Hadi bakalım. 30 abone özel çektiğim video arkadaşlar tam olarak 10 like ve 3 dislike gelmiş. Bu yüzden hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar ve ortadan da şey kaptık yani. Bir taş kılıç kaptık galiba. Hatırladığım kadarıyla. Hatırladığım kadarıyla ne lan? Abi sana da vuramadım zaten, bok gibi vurmayı biliyorum. Bu adam bizim rotamıza gitti galiba. O adamı o zaman hemen buradan temizlememiz lazım ki sıkıntı olmasın bize. Gel buraya abi, öldür sen. Aynen. Öldü o reis. Neyse şunu şöyle yapalım. Şunu şöyle yap. Şunu şöyle. Şunu şöyle yap abi. Aynen. Bir alalım şunu. Şunu yiyelim abi. Hadi bakalım ne olacak. Zırhımız olmasa belki adam bize alım şansı olabilirdi ama bizim zırhımız olduğu için iki kat daha iyiydik ondan yani. Öyle diyebilirim size. Hadi bakalım şunu da alalım. Bundan ne çıkacak? Bok çıktı. Neyse. Sıkıntı değil yani. Daha aşağıda bir sürü tier var. Onları aça aça gelişiriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle yap. Şunu al. Şunu yap. Tamam. Aşağı doğru inelim o zaman. <clears throat> Hadi bakalım ne olacak yani. Umarım da güzel bir oyun olur arkadaşlar. Hadi bakalım. I diyorum ikide bir. Kusura bakmayın o yüzden. Şöyle gidelim. <laughs> Abi yine I dedim. Uyuz oldum şu an kendime. Umarım keyif alıyorsunuzdur arkadaşlar. Keyif alıyorsanız dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğendiğiniz takdirde yani ben de sevinirim arkadaşlar. Şöyle şuradaki tier almaya gidelim. Abi şu çıktı, şunu al, şunu al, bir de şunu al abi. Şunu şöyle şöyle yap. Aynen. Tamam abi. Şu bal kabağı turtasını da ye. Umarım şey falan olur yani. <coughs> Abi şunu şöyle yap abi ya. Şunu şöyle yap, şunu şöyle yap. Tamam. Bunda var. Hadi bakalım şunu da açalım o zaman. Abi Golden Apple çıkması sadece iyi oldu bu chest'ten. O da bizim için kötü oldu. Çünkü bizim botumuz eksik yani. Demir bot çıksaydı belki Bu oyunu kazanmamız veya deathmatch'e kalma şansımız olabilirdi arkadaşlar. Ama olmadı yani, yapacağımız hiçbir şey yok arkadaşlar bizim. İlk defa buradan demir setsiz çıktım yani, veya demir sete yakınsı çıktım. Ama olsun, yine de birazcık da olsa yani setimiz şu an iyi arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim bakalım. İçeriden de sesler geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle gidelim. Umarım güzel bir oyun olur. Hadi bakalım. Botumuz eksik. Buralarda bot falan bırakmış mıydık bilmiyorum. Dediğim gibi içeriden sesler gelirse kusura bakmayın arkadaşlar. Dışarıdan da sesler geliyor olabilir. Burada bir şey yok. Burada bot bıraktık mı ya? Ay, burada da bot yokmuş. Ben uyuz oldum şu an. Kendime uyuz oldum şu an abi. Yanlış hatırlıyormuşum. Ve değişik bir pack'teyim arkadaşlar. Pack'in adını unuttum ya. Şu hemen yavaşça bakalım peki. Grappler. Bakarsınız yani. Ben unutmazsam açıklama kısmına koyarım bu linki de. Texture Pack'in linkini. Umarım koyarım yani arkadaşlar. Şu çıktı. Şu abi şunu al. Şunu giy. Tamam. Şunu ye. Aynen. Tamam. Deadpool'un 3. bölümünü çektim arkadaşlar ama upload ederken cidden ama cidden çok pis bir sıkıntı yaşadım arkadaşlar. 38 dakikalık bir videoydu. Renderlaması falan bayağı bir uzun sürdü yani. Onu çektim arkadaşlar o videoyu. Tam upload sırasında arkadaşlar %92'de kaldı arkadaşlar. Ben kaç saat bekledim dedim. 1-2 saat bekleyeyim belki düzelir falan ama hiç fayda etmedi arkadaşlar. Kaç saat bekledim yani onu. Bu ne? Chest mi bu? Aynen. Kaç saat bekledim arkadaşlar onun olması ama hiç göstermedi yani kendini, %93 bile olmadı arkadaşlar. O yüzden ben de o videoyu atmadım yani Deadpool'un 3. bölümünü. Çok uzun çektiğimden ben anlamadım yani. Telif de yemedim yani 15 dakika az videolar çekmek için mesela yani öyle bir telif de yediğimi hatırlamıyorum yani, yemedim çünkü. Öyle bir telifim yoktu yani. Abi hayır hayır, adam avantajlı ya. Abi ölecek galiba. Şöyle gidelim o zaman onu öldürmeye. Evet arkadaşlar, ben böyle kapışırken bir de şey olamıyorum konsantre pek fazla. O yüzden kusura bakmayın ve abi uyuz oldum şu an buna ya. Cidden bu adam beni uyuz etti yani. Öyle diyebilirim size. Şu fırındaki yumu aldılar mı acaba? Ve almamışlar abi her zamanki gibi. Abi bilmiyorlar mı acaba ya? Ben buraya ne zaman gelsem almamış oluyorlar yani. O yüzden değişik olaylar oluyor. Adam nerede şu an? Adam çıktı mı lan yoksa? Lan? Abi nereye gittin ya? Oyun kasıyor biraz arkadaşlar, kusura bakmayın. Abi Neredesin lan? Adam kayboldu. Öldü mü? Bir şey ne oldu acaba? Allah Allah. Abi uyuz oldum şu an. <laughs> Neyse arkadaşlar ilerleyelim o zaman şöyle. Yapacak bir şey yok. İki tane de golden apple'ımız var. Bu yumun nedeni ne acaba? Yani neden yum koymuşlar? Hiç bilmiyorum yani. Hiçbir fikrim yok. Şöyle gidelim. Versus X diye çarım vardı arkadaşlar. O sonra işte <laughs> team olduk diye bir tane şey adı nedir onun? Bir tane adamla zor durumda kaldığım için team olmuştum. Ondan sonra öldürecektim ve banlandım arkadaşlar. Bir anda attı beni oyundan. Dedim ne oluyor abi diye ama daha geçmişti artık yani yapacak bir şey yoktu. Hadi bakalım. Şöyle gidelim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Her neyse. Abi adam falan yok şu an. Bir kişi şu an izliyor. Kim acaba bilmiyorum. Belki takım vardır. Takım birisini öldürmüştür. Ben de zor durumda kalmadıkça takım olmuyorum arkadaşlar. Takım olsam bile yani full takım olmuyorum. O adamı öldürüyoruz mesela hack'se falan diye. Ben çok hack'le karşılaştım arkadaşlar. Çoğunu kesti, çoğu da beni kesti yani. Ve çok güzel abi. Olta çıktı, şunu al, şunu al. Tamam. Şu an durumumuz iyi yani. Şu iki tane golden apple'ımız var. Demir chest plate'imiz de olsa galiba bu el bizde olabilirdi. Çünkü iki tane golden apple'ımız var. Öleceğimizi düşünmüyorum arkadaşlar. Yani bir tane de demir set görsek zaten şu an yumumu yiyip dalarım yani. Ve ortaya gidip arkadaşlar demir kılıcımı yapacağım ben. <clears throat> Hadi bakalım. Şöyle gidelim. Hemen demir kılıcımızı yapalım abi. Çabuk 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 çabuk. Çabuk yap, çabuk yap. Çabuk yap, tamam. Tamam tamam, sakin ol. Yalnız şurada abi iki kişi kalmış. Abi adamla tek tek kaldık. One bir one kaldık arkadaşlar. Evet, bu videoda çıkacak yani. Cidden bu video için de çok sevindim. Bu videoda çıktı yani. Güzel oldu bu. Umarım adamı alırız. Alamazsak da üzülmem yani. Bir tane golden apple'ımı yiyip hemen adama dalarım. Zor durumda kalırsam ilk önce adamı oklayacağım. Okladıktan sonra yumumu yiyip dalacağım abi adama. Kaçsam falan mesela Golden Apple'ımı yiyelim arkadaşlar. Şöyle de şeyleri yiyelim. Adamın durumu %99 benden daha iyidir diye düşünüyorum. Ama bakalım ne olacak yani, belki de değildir abi. Abi aynen Justin diye birisi öldürmüş zaten onu. Birisi birisini öldürmüş, öbürü de kim atmış galiba. Neyse güzel bir oyun oldu diye düşünüyorum. Şu adamı da bakalım kesebilecek miyiz arkadaşlar. Umarım adam da benim gibidir yani. Diamond kılıcı da olmazsa cidden sevinirim. Ve <laughs> abi Diamond kılıcı ne ya? Diamond botu var adamın. Ya abi ciddi misin ya? Adam şimdi GG diyordur ya. Cidden diyordur yani.
Abi ikimiz de şu an ok nobuyuz lan. Böyle bir şey var mı? Abi yumumlayıp dalayım mı ya? Cidden beyler. Sıktı yani. Abi yaktı bir de piç ya. Abi hayır hayır hayır. Hayır. GG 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 arkadaşlar. Aldık. Diamond Bot adamı aldık arkadaşlar. Bunun için deli bir like bekliyorum yani. İşte bu be. İşte bu. Neyse arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır izlerken beni desteklemek için videoyu like atıp yorum atarsanız beni çok ama çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Like yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.